Anneler gelince ne kadar şımarık olmaya başladılar. 3-4 saattir anneleri yoktu. Ay yavrularım. Ne kadar sevindiler, ne kadar sevindiler. Anneler de burada. Anneler genç çok fazla terk ediyor. Hatta bir arkadaşımız gitti, annesini aldı getirdi. Hala çıkmak istiyor annesi, izin vermiyorsun. Biraz emzirsin, gün içerisinde kapısını da kapattık. Serüvene bakın yavrum. Şımarıklar. Sude ne oldu kuzum? Dışarı çıkamıyor musun? Emzirdi annesi. Oy yavrum, yavrum. Sude kapı açılmıyor mu kuzum? Kusura bakma. Belli bir saat seni burada tutacağız. Yavrularla biraz baş başa kal. Aç kalıyorlar. Mama da veremiyoruz yavrularına. Yemiyoruz. Sadece çiğneyip çiğneyip tükürebiliyorlar. O kadar. Doğru da değil zaten. Daha 3 haftalık yavrular. Pardon, 4 haftalık oldu. Ay, oyunlara. Ne kadar sevindi anneler gelince. Ne kadar mutsuzlardı. Bir önceki videolardan bakabilirsiniz. Anneleri yokken sessiz sedasızlardı. Şimdi sadece koşturuyorlar ve oynuyorlar. Keşifler yapıyorlar. Anneler de gözlerini hiç ayırmıyor. Keşke hep burada kalsa da, yani daha doğrusu sık sık burada kalsa da bu işi yapsa. Anneliği biz öğretiyoruz maalesef. İlk yavruları. Acemi anne. Derslere girmeyi çok seviyor annesi. Okulda sınıfların önüne gidiyor. Miyavlıyor. Derse girmek istiyor. Atölyede de aynı iş yapıyor. Atölyenin kapılarını sabahleyin açtırtıyor bize.
Seviyorum ben. Elimle bazen bir yerlere taşıyorum yavruları. Peşimden geliyor. <clears throat> Bırakıyorum bir yerlere. Testlerini yapıyorum. Eğitimlerini veriyorum. Yavrularını ağzına alıp getiriyor. Ama yanlarında fazla duramıyor. Durmuyor. Bir yavrumuz da çok keşifçi. Uzaklara gidiyor, karıştırıyor. Diğerlerinden ayrı kalıyor. Hatta tuvalete bile en uzak noktaya yapıp öyle geliyor. Annesinin gözü bu yavrum sende. Tatlı. Anneleri ayaktayken emziremiyordu. Annesi de emziremiyordu. Onlar da ememiyordu. Şimdi bunu da öğrenmişler. Evet, en kolay yöntem bu. Yalnızlığı seven yavrumuz yuvasına gitti.
Sen ne yapıyorsun burada? Niye böyle takılıyorsun? Niye yalnız takılıyorsun? Kuzum, gelsene annenin yanına. Kardeşlerin yanına gelsene.
Mama değil bu.